Koy şunu şöyle. Sen de dinlenme, öyle bırak. Havlular hangisinde? Bunda bunda.
Aa, düğün mü var?
Var Haminem var.
Aa, düğünü nasıl anladı yenge?
Ne bileyim, bugün aklın nereye tuttu.
Kim evleniyor? Senin düğünün mü?
Vallahi senin, benim, herkesin.
Seni de verelim mi Haminle?
Yenge sus, büyük hanım duyacak.
Geldi mi çeyizler?
Geldi büyük hanım ama gelecekler var daha.
Anneciğim, iyi misin?
Düğün varmış. Sen de evlenecek misin?
Sağ olasın.
Sağ ol, zahmet oldu.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Atiye? Kız onlar ne?
Bohçalar. Büyük hanım bohça yapıyor ya nikahlanacaklara.
Ay daşı daşı bitmedi. İğneden ipliğe düzüyor vallahi.
Siz de bulaydınız ya birilerini. Bak ne güzel sizi de baş göz etmişti şimdi. Tam takım çeyizle hem de.
Aman.
Kız Fadik.
İsmail abi Zehra'larda toplu nikah olacak mı diye soruyor.
He, olacak elbet. Büyük hanım herkesin hükümet nikahı olacak demedi mi? Getirsinler nüfuslarını versinler Gafur'a ama. Haydi. Oy. Büyük hanım nikahsızlara toplu nikah kıydıracak da çiftlikte onun telaşı var.
Toplu nikah mı?
He, hükümet nikahı. Sade imam nikahıyla olmaz. Herkes hükümet nikahı kıydıracak dedi. Hazır fırsat çıktı ya, nişanlılar, yavuklular dizildi sıraya bizi de evlendir diye.
Nasıl yani, ille de evlendiriyor mu?
He, ille. Büyük hanım hiç sevmez nikahsız oturanları. El öpülesi hanımdır ha. Havlusundan hamamtasına herkesin çeyizini bir bir düzüyor. Bu Gafur ağamın da geleceği yok. Mustafa! Ne? Koş Gafur ağamı çağır, misafirlerim vardı. Haydi koş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.